Mehmet Yılmaz, Adalet Bakanı, hukukta okuduğunu unutmuş. bir Mayıs'ta Taksim Meydanı yine kapatılacak. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, T B M M'deki yirmi üç Nisan resepsiyonunda Can Atalay ile ilgili olarak Anayasa Mahkemesi kararının Yargıtay marifetiyle uygulanmaması ile ilgili bir soruyu yanıtladı. Bakan Tunç'un soruya verdiği yanıtı okuyunca şöyle düşündüm: acaba soruyu yanıtlayan hukuk fakültesi mezunu Yılmaz Tunç değil de yirmi üç Nisan nedeniyle Adalet Bakanlığı koltuğuna oturtulan ilkokul öğrencisi bir çocuk muydu? Yılmaz Bey, sorunun Anayasa Mahkemesi'nin kuruluş kanunundan kaynaklandığını düşünüyor. Anayasa Mahkemesi'nin bireysel başvurulara baktığına dikkat çekip şunu söylüyor: adliye mahkemelerinde verilen kararların da son inceleme yeri Yargıtay. İdari yargının son inceleme yeri de Danıştay. Dolayısıyla her bir yüksek mahkemenin görev alanı var. Siz, şimdi bu görev alanlarıyla ilgili düzenlemeyi yapmazsanız yetki tartışması sürekli devam eder. Anayasa Mahkemesi Kuruluş Kanunu'nda yapılacak bir değişiklikle, yüksek mahkemelerimiz arasında tartışmaya neden olan hususlar bundan sonra olmaz. Kanun değişikliği gerekir. Adalet Bakanı'nın bu sözlerinin Türkçe çevirisi şu: A Y M Kuruluş Kanunu'nda değişiklik yaparak, bireysel başvurularda A Y M incelemesini sınırlandıracağız. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç bu fikir aslına bakarsanız A Y M'ye bireysel başvuruları fiilen kaldırmak anlamına da geliyor. Bakanın söylediği kanun değişikliğini yapabilmek elbette mümkün. A K P M H P koalisyonunun T B M M'de bu değişikliği yapabilecek çoğunluğu var. Ancak bu bireysel başvuru hakkı ile ilgili anayasa hükmü ile çelişmeden nasıl başarılabilir, bilemiyorum. Yapacakları değişiklik, şapkadan tavşan çıkarmaya benzeyecek gibi geliyor bana. Öte yandan Can Atalay ile ilgili olarak verilmiş bir A Y M kararı var. Bu karar halen geçerli. Yargıtay'ın kendinde vehmettiği yetki, bu kararın hukuki geçerliliğini ortadan kaldırmış değil. Buna göre A Y M, Can Atalay'ın seçilme ve siyaset yapma hakkının ihlal edildiğine karar vermiş. Bakan Tunç, sözünü ettiği kanunu çıkararak, bundan sonra bu tür uyuşmazlıkların önüne geçebilir. Ancak bu, A Y M Kuruluş Kanunu'nda yapılacak düzenlemenin yürürlüğe girmesinden sonra uygulanabilir. Geriye doğru yürümez. Eski deyimle söyleyeyim, Macaulay şamil kanun olmaz. Anayasanın yüz elli üçüncü maddesi, ortalama zekanın biraz altındaki birisinin bile anlayabileceği kadar açık, Anayasa Mahkemesi'nin kararları kesindir. Anayasa Mahkemesi kararları resmi gazetede hemen yayımlanır ve yasama, yürütme ve yargı organlarını, idare makamlarını, gerçek ve tüzel kişileri bağlar. Bu açık hüküm ortada dururken, Bakan Tunç hala, mahkemeler arasındaki yetki sorunundan söz ediyor ve bir kanun çıkartarak bunu halledebileceğini düşünüyor.
Bunu nasıl yapacak? on iki Mart darbecileri gibi, Makabılayn Şamil, kanun mu çıkaracak? Can Atalay ile ilgili A Y M kararı hala geçerli ve geriye doğru yürüyen bir kanun çıkarıp, buna dayanarak Can Atalay'ı hapiste tutmaya devam etmek demek Atalay'ın haklarını bir kez daha ihlal etmek demek. Belki biliyorsunuz, Adalet Bakanı, Türkiye'nin en köklü hukuk okullarından İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun. Kanunların geriye doğru yürümeyeceğini de fakültenin daha birinci sınıfında öğrenmiş olmalıydı. Bize Siyasal Bilgiler Fakültesinde birinci sınıfta öğrettiler mesela. Hocalarından hayatta olanlar, bakanın bu demecini okuyunca kim bilir ne kadar üzülmüşlerdir, bu çocuğu nasıl oldu da mezun ettik, diye. otuz Nisan'dan sonra bir Haziran gelseydi bir Mayıs Taksim kutlamalarından takvimin böyle olması, seçimin ertesinden beri, özgürlükçü yeni anayasa, türküsünü çığıranlar açısından hiç iyi olmadı. Yani Nisan ayını Mayıs'ın takip etmesi ve otuz Nisan'dan sonraki günün bir Mayıs olmasını kastediyorum. Oysa Nisan ayından sonra Haziran gelseydi ve Mayıs ayı en azından şu, özgürlükçü, sivil yeni anayasa, tantanası bitene dek ertelenmiş olsaydı, ne kadar iyi olacaktı. Takvimin öyle değil de böyle olması işleri karıştırdı, takkeler düştü. Lafın gelişi, takke düştü, diyorum ya, zaten o takkelerin altında nelerin döndüğünü biliyorduk hep, bir kez daha öğrenmiş olduk. bir Mayıs'ta Taksim Meydanı yine kapatılacak. Oysa Anayasa Mahkemesi, daha önceki yasaklamaların, Anayasanın otuz dördüncü maddesinde güvence altına alınan toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkına aykırı olduğuna karar vermişti. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, bunun bir yasak değil, kısıtlama olduğunu söylüyor. Gerçekten bir tür fıkra gibi bu, Taksim'de bir Mayıs kutlanmaması yasaklama değil kısıtlamadır. A Y M kararı belli. yüz kişi toplanıp çelenk bırakabilir, sendika temsilcileriyle konuştum. Bundan sonra böyle. Bakan, bundan sonra böyle, diyor ama bunu, yerse, diye de okuyabilirsiniz. A Y M kararını yüz kişi için uygulayıp, yüz birinci kişiden itibaren uygulamamak gibi ilginç bir durum ortaya çıkacak. Gördüğünüz gibi, askeri darbenin izlerini taşıyan anayasa, kalkacak, yerine özgürlükçü, sivil olanı gelecek diyenler, asker anayasasına bile rahmet okutacak bir zihniyetteler. Özgürlüklerin kullanımına İçişleri Bakanı keyfine göre karar verecek demek ki. Anayasada da şöyle yazacak herhalde, bundan sonra böyle. Mehmet Y. Yılmaz kimdir? Mehmet Yakup Yılmaz, bin dokuz yüz elli altı yılında Malatya'da doğdu.
İlkokulu Antalya Devrim İlkokulu'nda, ortaokul ve liseyi parasız yatılı olarak Denizli Lisesi'nde okuduktan sonra Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi İktisat ve Maliye Bölümünden bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında mezun oldu. Gazeteciliğe S B F öğrencisi iken bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Ankara'da Mehmet Ali Kışlalı yönetimindeki Yankı dergisinde başladı. Derginin yazı işleri müdürlüğü görevini de bir süre yürüttü. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesi öncesinde Türk İş'e bağlı Yol İş Federasyonu ve Y S E İş Sendikalarında basın müşaviri olarak görev yaptı, sendika gazete ve dergilerini yayınladı. Askerlik görevini Kara Harp Okulu'nda tamamladıktan sonra İstanbul Gelişim Yayınları'nda mesleğe döndü. Gelişim Yayınları'nda Erkekçe ve Bilim dergilerinin genel yayın müdürü yardımcılığı ve ardından Gelişim T V dergisi genel yayın yönetmenliği görevlerinde bulundu. bin dokuz yüz seksen beş yılında Hürriyet'e geçti ve Hürriyet dergi grubunu kurdu. Tempo, Blue Jean, Playman gibi dergileri yayınladı. Daha sonra Dönemli Yayıncılık Genel Müdürlüğü görevine getirildi. Ercan Arıklı ile birlikte Dönemli Yayıncılık'ın bir numara yayıncılıka dönüşmesi sırasında genel müdürlük görevini üstlendi. Aktüel, Kozmopolitan, Penthouse, Oya gibi dergilerin kurucu genel yayın müdürü oldu. Bugüne kadar otuzu aşkın derginin kuruculuğunu yaptı. bin dokuz yüz doksan beş yılı başında Posta Gazetesi'ni yayınladı. Aynı yılın sonunda Fanatik Gazetesi'ni, bin dokuz yüz doksan altı yılı sonunda da Radikal Gazetesi'ni kurdu, Genel Yayın Müdürlüğü'nü yürüttü. iki bin yılında Milliyet Gazetesi Genel Yayın Müdürlüğü görevine getirildi. Bu görevi beş virgül beş yıl sürdürdükten sonra Doğan Burada Dergi Grubu'nun C E O'luğu görevini üstlendi. iki bin beş yılından iki bin on sekiz Eylül ayına kadar Hürriyet Gazetesi'nde köşe yazarlığı yaptı. Ekim iki bin on sekizden itibaren T yirmi dörtte yazmaya başladı. Gazete köşe yazılarından derlenen, Kırmızıyı Seçtim, Aşk Mavinin Altındaydı, Benden Selam Söyleyin Bütün Aşklarıma, Aşktan Sonra Hayat Var mı, Şaşırma Duygumu Kaybettim, Hükümsüzdür isimli kitapları yayımlandı. Aşk Her Şeyi Affeder Mi isimli uzun hikayesi de kitap olarak yayınlandı. Türkiye medyasında en çok yayın başlatan gazeteci olan Mehmet Y. Yılmaz, güncel politik gelişmelerin yanı sıra, deneme tarzındaki yazıları ile futbol üzerine yaptığı yorumlarıyla da biliniyor.